Bugün yeni transferleri tek bir takımda bir araya getirerek Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışıyoruz. Bakalım üç büyüklerin yeni yıldızları ile hedeflerimize ulaşabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Bugün üç büyük takımımız Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yaptığı yeni transferleri tek bir takımda bir araya getireceğiz. Hedefimiz ise bu takım ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Bunun için yaklaşık üç sezonluk bir süremiz var arkadaşlar. üç sezon içerisinde bu hedefimize ulaşmamız lazım. Tabii ki de bu süre içerisinde oyuncularımızı geliştirmek için antrenör tutabilir, gelişim planları uygulayabiliriz. Sözü fazla uzatmadan hemen transferlerimize başlayalım. İlk takımımız Beşiktaş olacak. Beşiktaş'ın bu sezon yaptığı çok büyük bir transfer var. O da tabii ki de Orkun Kökçü. Hemen Benfica takımına doğru ilerliyoruz abi. Orkun'un reytingi seksen bir. Bu arada oyuncularımızı Göztepe takımında bir araya getireceğiz arkadaşlar. Böylelikle Orkun Kökçü de aldığımız ilk oyuncu olmuş olacak. Beşiktaş'ın yaptığı bir diğer transfer de forvet mevkisine oldu. O da gayet iyi bir performans sergiliyor abi. Tammy Abraham Milan takımından, onu da kadromuza katacağız. Reytingi bir tık daha düşük ama yine de tabii ki de alıyoruz abi. üç sezon içerisinde onu da mutlaka geliştirebiliriz. Göztepe'ye transfer ettik Tammy Abraham'ı. Beşiktaş'ın aldığı üçüncü oyuncu da orta sahaya Ndidi oldu. Beşiktaş bayağı bir orta saha oyuncusu transfer etti abi. O yüzden bize avantaj sağlıyorlar açıkçası. Ndidi'nin de reytingi yetmiş yedi, fena değil yani, o da gelişim gösterirse seksene dayanır. Yine Hoffenheim takımından David Jurasek'i de katacağız kadromuza ama ilk on bire alabilir miyiz çok emin değilim açıkçası. Siyah beyazlar dün de bir sol bek oyuncusu indirdi abi. Öz evlatları Rıdvan Yılmaz. Onun da reytingi yetmiş dört ama Jurasek'ten birazcık daha genç olduğu için daha fazla gelişim gösterebilir. Son olarak da Schalke'den sağ bek oyuncusu Taylan Bulut'u alacağız. Onun reytingi çok düşük ama yine de geniş kadromuzda yer bulur diye düşünüyorum. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdim arkadaşlar. Saatlerce kayıt aldım. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. on bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca bu videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. Sizden bu videoya beğeni patlaması bekliyorum. Ve şimdi sıra Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'den tabii ki de ilk olarak stoper oyuncusu David Skriniar'ı transfer etmek istiyorum. Onların bu sezon aldığı en yüksek reytingli oyuncu Skriniar. seksen bir reyting ile Şampiyonlar Ligi yolunda bize bayağı bir katkı sağlayacak. Forvet'e de yine Fenerbahçe'nin transfer ettiği Jhon Duran'ı da alacağız arkadaşlar. Reytingi birazcık düşük ama üç sezon içerisinde bayağı bir gelişim gösterir. Çünkü yaşı genç daha. Yine Gent takımından Archie Brown'u da kadromuza katıyoruz abi. O da yetmiş bir reytingde. Bizim bek bölgelerinde gerçekten ciddi sıkıntılarımız olacak. Stoper'de de bir eksiğimiz var gibi abi. Ona en sonda bakarız artık. Sağ bek mevkisine de Nelson Semedo'yu transfer edeceğiz. Bu da daha önce Barcelona tecrübesi olan bir oyuncu abi. Bize bayağı bir katkı sağlayacaktır. Defansif orta saha ya da Edson Alvarez'i alıyoruz. Reytingi biraz düşükmüş. Ben daha yüksek bekliyordum açıkçası.
yetmiş sekiz abi, fena değil ama seksen olsaydı bizim için daha iyi olurdu. Fenerbahçe için bir oyuncu daha almak istiyorum arkadaşlar. O da Kerem Aktürkoğlu olacak. Çünkü bayağı bir söylentiler var yani artık imza aşamasına kadar gelmiş iş. Hem de takımda bir sol kanat eksiğimiz olacağı için birazcık bizim de işimize geliyor açıkçası. Ve şimdi Galatasaray'ın yaptığı transferleri kadromuza ekleyeceğiz arkadaşlar. Alacağımız ilk oyuncu tabii ki de Victor Osimhen olacak. Takımın en yüksek reytingli oyuncusu. Bakalım Osimhen ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Sonrasında Bayern Münih'e gidiyoruz. Buradan da Leroy Sané'yi kadromuza katacağız. O da seksen dört reyting ile daha önce Şampiyonlar Ligi kazanmış bir oyuncu. Takımımızda hala kaleci ve stoper eksiği var arkadaşlar. O yüzden yine bir transfer dedikodusunu gerçeğe dönüştürmek zorundayız. İlk alacağımız oyuncu Ederson olacak. Bu transferin de bitiminin çok yakın olduğu söyleniyor zaten. O yüzden konseptimizin çok dışına çıkmamış oluruz. Onun dışında stoper mevkisine de yine Manchester City'den Akanji'yi transfer ettik. Burada artık kadromuzu tamamen oluşturduk ama yalnızca ofansif orta saha mevkisinde eksiğimiz kaldı abi. Burayı da yine Galatasaray ile ismi çıkan Enzo Milot ile dolduracağız. Onun da reytingi yetmiş sekiz ama yaşı çok genç, mutlaka gelişim gösterecektir diye düşünüyorum. Ve ilk on birimizi de artık tamamen oluşturduk abi. Gerçekten iyi bir kadromuz oldu. Kalede Ederson mücadele edecek. Sol bekte Rıdvan Yılmaz, stoper ikilimiz Skriniar ve Akanji, sağ bekte ise Semedo. Orta sahada Ndidi ve Alvarez, önlerinde ise Orkun Kökçü, sol kanatta Kerem, sağ kanatta Sane, en ileri uçta ise en yüksek reytingli oyuncumuz Victor Osimhen. Burada Enzo Milot'u almıştık ama ilk on bire eklemedim arkadaşlar, daha gerçekçi olsun diye. Ndidi ve Alvarez'le ikili defansif orta saha oynayacağız. Önlerinde Orkun Kökçü olacak. Enzo Milot da yine yedeklerde dursun. İkinci, üçüncü sezonda eğer bir taktik değişikliğine giderse kullanırız. Onun dışında yedeklerde yine Abraham var, Taylan Bulut, Jurasek, Archie Brown, Enzo Milot, John Duran ve Romulo. Bizim en önemli oyuncularımız olacak. Burada Romulo mevcut Göztepe kadrosundan geldi abi. Bir de Ederson'la Akanji'yi ilk başta yanlışlıkla Galatasaray'a transfer etmişiz. Bir saat onları aradım bir de. Yine de güzel, fena olmayan bir kadromuz var. dört üç üç defansif ile oynuyoruz. Bakalım ilk sezonda Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız. Fikstürümüz de belli olmuş arkadaşlar. İlk maçımızı Kulüp Brugge ile oynayacağız Eylül ayında. Sonrasında Celtic ve Real Madrid maçlarımız var. Bizim için gerçekten çok zor abi. Hemen Kasım ayına da bakalım. Sturm Graz ve Dinamo Zagreb maçlarıyla devam ediyoruz. Aralık ayında da Barcelona maçı var abi. Gerçekten inanılmaz zor bir fikstür bizim için. Real Madrid ve Barcelona gibi iki büyük takımla karşılaşacağız. Son olarak Ocak ayında da Bologna ve Shakhtar Donetsk rakiplerimiz olacak. En azından son iki maçımız birazcık daha rahat diyebilirim. Ve yeni transferlerimizin ilk maçı Kulüp Brugge'e karşı gerçekten kritik bir başlangıç bizim için. Bakalım neler olacak abi. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. iki sıfır kazandık. Harika oldu bu gerçekten. Leroy Sané ve Orkun Kökçü'den gelmiş goller. John Duran ve Taylan Bulut sonradan oyuna girmiş. Böylelikle Şampiyonlar Ligi'ne üç puan ile başlamış olduk. Üstelik deplasmanda kazandık abi. İkinci maçta da rakip Celtic. Buradan da üç puanı alırsak altı puana yükselmiş olacağız. Bizim için muazzam olur.
Hemen maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan takım bir bir kaldı. Kendi evimizde berabere kalıyoruz maalesef. Kerem Aktürkoğlu on üçüncü dakikada atmış. Celtic yetmiş altıda beraberliği yakalıyor. Bizim için talihsiz bir maç oldu açıkçası. Sıradaki maçta Real Madrid'de. Bu maçta berabere kalsak bile bana yeter açıkçası. Üstelik bir de İspanya'da oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Yine simüle ettik. Maçımızı iki bir kazandık. Bu nasıl bir sonuç? Romulo sonradan oyuna girip gol atmış. Diğer golle Victor Osimhen'den geliyor. Real Madrid'in tek golünü Vinicius Junior atsa da işe yaramadı. Gerçekten sürpriz sonuçlar alıyoruz. Celtic'le berabere kalıp Real Madrid'i yendik. Sıradaki rakip de Sturm Graz. Kendi evimizde oynayacağız. Deplasmanda Real Madrid'i yendikten sonra bu maçı da kazanırız diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ettik. Kazanan üç sıfırla Göztepe. Skriniar, Leroy Sané iki gol atmış birden. Yeni transferler şov yapmaya devam ediyor. Böylelikle dokuz puan, hatta bir puan da Celtic'ten almıştık. on puana kadar yükselmiş olduk. Dinamo Zagreb'i de yenersek artık ilk sekiz garanti diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu maç bizim için gerçekten önemli. Hemen simüle ediyoruz abi. Aldığımız sonuç üç iki yenildik. Şaka gibi gerçekten. Yani transferlerimiz hakkını veriyor abi. Klasik Süper Lig takımına döndük. Zor maçları yenip basit maçlarda puan kaybediyoruz. Petkovic ve Kaçaven de atmış golleri Dinamo Zagreb'de. Bizde ise Kerem Aktürkoğlu'nun iki golü var. Maalesef bu maçtan puan alamıyoruz. Bu defa İspanya'nın bir diğer dev takımı Barcelona'ya karşı oynayacağız. Rıdvan Yılmaz kart cezalısı maalesef. O yüzden sol bekte birazcık eksiğimiz var. Yine de maçımızı simüle ettik. Kazanan takım beş iki ile Barcelona. Lewandowski iki gol atmış. Daniel Mora, Rafinha atıyor diğer golleri. Bizde yine Kerem Aktürkoğlu atmış abi. İkinci golde Romulo'dan geliyor. Üst üste aldığımız iki mağlubiyet bizim için kötü oldu. altıncı maçlar sonrasında şu anda puan durumunda onuncu sıradayız. Toplamda da on puanımız var abi. Hemen üzerimizde Paris Saint Germain ve Bayern Münih bulunuyor. İlk sekiz aramızda yalnızca bir puanlık bir fark var. O yüzden her an her şey olabilir. Kalan maçlarımız da birazcık daha rahat açıkçası. yedinci maçımızda Bologna'ya karşı oynayacağız. Mutlak favoriyiz abi. Bologna'yı yenmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Yine deplasmanda oynuyoruz abi. Şimdi hemen simüle ettik. Maçımızı bir sıfır kazandık. Rıdvan yine kırmızı kart görmüş. Her maç kırmızı kart görüyor abi bu adam. Tek golümüzü Victor Osimhen atmış on dördüncü dakikada. Basit bir galibiyet almış olduk ama gerçekten bu üç puanın çok büyük önemi var. Ve son maç artık rakip Shakhtar Donetsk. Bu maçı da kazanırsak ilk sekize gireceğiz. Ama Rıdvan yine kart cezalısı abi. Çıldıracağım gerçekten. Yine de simüle ediyoruz maçımızı. Kazanan takım üç sıfırla Göztepe. Enzo Milot sonradan oyuna girip gol atmış. Victor Osimhen'in golü var. İlk yarıda da Osimhen çıkıyor sahneye ve takımını resmen ilk sekize taşıyan isim oluyor abi. Gerçekten grup aşamalarında gayet başarılıydık bence.
Ve ligi de ilk sekizde tamamlamayı başardık. Hemen üzerimizde Girona, Bayern Münih, Barcelona gibi takımlar var. Burada yalnızca iki puanla girmişiz abi ilk sekize. Paris Saint-Germain, Arsenal, Liverpool, Atletico Madrid gibi takımları geride bıraktık. Real Madrid on dokuzuncu olmuş. Sürpriz bir Şampiyonlar Ligi oluyor abi. Belki ilk sezonumuzda bile kazanabiliriz yani. Takım bana bayağı bir ümit verdi. Son on altıdaki rakibimiz de Sporting Lisbon. Kura şansı yanımızda açıkçası. Burada Liverpool, Barcelona, Bayern Münih gibi takımlar gelebilirdi. Madrid'le Manchester City eşleşmiş. Real Madrid'le Bayern Münih. Yine Milan Leverkusen maçı var. Juventus değil. Gerçekten bu takımlar arasından sıyrıldığımız için çok şanslıyız. Ve çeyrek finalin ilk maçını deplasmanda Lizbon'a karşı oynayacağız. Kadromuzda herhangi bir eksik yok abi. Şimdi simüle ediyoruz. iki bir kazandık. Bu mükemmel oldu gerçekten. Avantajı kapıp kendi evimize dönüyoruz. Akanji ve Kerem Aktürkoğlu atmış golleri. İkinci maçta en kötü bir beraberlik alırsak ilk sezonumuzdan çeyrek final yapmış olacağız. Şimdi maçımızı simüle ettik. dört üç yenildik. Penaltılarda çıkıyoruz. Bu nasıl bir maç böyle abi? İnanılmaz, bir bakacağız arkadaşlar. Gollerimizi kim atmış? Rıdvan yine sarı kart görmüş. Osimhen penaltı kaçırmış. Kerem Aktürkoğlu ile öne geçmişiz. iki bir yapmışlar. iki iki yapmışız. üç iki öne geçmişiz. üç üç yapmışlar. Bu nasıl bir maç böyle? Uzatmalarda bir kez daha dört üç öne geçiyorlar ve maç penaltılara gidiyor. Orkun Kökçü, Romulo penaltıları atmış. John Duran da kaçırmıyor. Leroy Sané atıyor. Ve Edson Alvarez de gole çevirmiş penaltıyı. Sporting'i zor da olsa elemeyi başardık. Böylelikle ilk sezonumuzda çeyrek finale yükseldik. Yani arkadaşlar gerçekten diyecek kelime bulamıyorum. Son on altıda ne kadar şanslıysak çeyrek finalde o kadar şanssızdı. Real Madrid geldi. Aslında grup aşamalarında yenmiştik. O yüzden ümidim var açıkçası. Bakalım Real Madrid'e karşı neler yapacağız. Gerçekten çok kritik abi. İlk maçı deplasmanda oynuyoruz. Avantajlı bir skorla İzmir'e dönmemiz lazım. Şimdi maçımızı simüle ettik. iki bir kazandık. Bu nasıl bir sonuç? Leroy Sané gol atmış. Diğer gol de Kerem Aktürkoğlu'ndan geliyor. seksen beşte Vinicius Junior'la iki bir yapmışlar. O golü yemeseydik çok iyi olurdu. Yine de avantajı kapmayı başarıyoruz. Kendi evimizden kötü bir berabere kalmamız lazım. Eğer Real Madrid'de elersek yarı finale yükselmiş olacağız. Gerçekten bu videonun en kritik maçı olabilir abi. Kadromuz yine çok formda. Real Madrid'e karşı bakalım kendi evimizde neler yapacağız. Şimdi simüle ediyoruz. üç bir yenildik. İşte böyle abi, Real Madrid böyle bir takım. Valverde ve Rodrigo ile ikinci yarıda iki gol atmışlar. İlk yarıda da ilk golü Tchouaméni atmış. Bizim golümüz de Leroy Sané'den geliyor. Yani şu maçta üç bir yenilmek kendi evimizde gerçekten şaka gibi, bizim için çok kötü oldu. Ama hala daha kupa alabileceğimiz iki sezonumuz daha var arkadaşlar. Ümidimizi kaybetmiyoruz. İlk sezona göre gayet iyi bir sonuç aldık. Çeyrek finalde Real Madrid'de elenmiş olduk. Evet, ikinci sezonda da fikstürümüz belli oldu arkadaşlar. Şanssızlığımız devam ediyor. Bu defa ilk maçımız Manchester City ile. Ekim ayında Atletico Madrid ve Red Bull Leipzig ile oynayacağız abi. Çok zor iki rakip daha.
Sonrasında Sturm Graz ve Stuttgart maçlarımız var. Nispeten daha kolay bizim için. Aralık ayında bir kez daha Bologna ile oynuyoruz. Ocak ayında da Union Kvara ve Bayer Leverkusen maçlarıyla kapatacağız. Bu sezon fikstürümüz birazcık daha kolay diyebilirim. Sadece ilk maçımız sıkıntılı. Şimdi bir Ocak ayının sonuna doğru ilerleyelim. Grupların sonuçlarına bakalım. Ve Ocak ayına geldik. Bu defa Şampiyonlar Ligi'nde geçen sezonki başarımızdan birazcık uzağız açıkçası. Son anda playoff'lara kalmışız abi. on puan toplamışız. Geçen sezon on altı puanımız vardı. Yine burada Liverpool, Sporting Lisbon, Monaco, Benfica gibi takımlarda playoff oynayacaklar. Hatta Fenerbahçe bile var. İlk sekize giren takımların puanı ise yine on altı civarında. Yani bu puanı geçmemiz lazımdı abi. Ama maalesef playoff'lara kaldık. Bakalım kiminle eşleşmişiz. Bergamo Calcio, yani Atalanta takımı gelmiş. Fena olmayan bir rakip abi, yine dişimize göre. Hemen Atalanta'yı eleyip geçen sezonki formumuza tekrar dönmemiz lazım açıkçası. İlk maç kendi evimizde abi, bizim için aslında bir dezavantaj. Yine de kadromuza güveniyoruz. Bütün oyuncularımız yine çok formda. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. iki iki kaldık. Birazcık riskli bir skor ilk maça göre. Çünkü ikinci maçı deplasmanda oynayacağız. Osimhen'le seksen dokuzda eşitliği yakalamışız abi. İlk golümüz de Leroy Sané'den geliyor. Onlarda da Scamacca ve Ademola Lookman atmış golleri. İkinci maç bize birazcık sıkıntı çıkartacak gibi. Evet, gerçekten sonucu hiç kestiremiyorum bile. Kadro olarak Atalanta'dan daha iyiyiz ama bunu skora da yansıtmak zorundayız. Bakalım neler olacak. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan bir sıfırla Göztepe. Bir kez daha son on altıya kalmayı başardık. Burada Victor Osimhen atmış golümüzü. İyi bir defans yapmışız abi. Hiç gol yemiyoruz. Ve böylelikle Atalanta'yı zor da olsa elemeyi başardık. Yani birazcık kura şansımız olsa belki finale kadar ilerleyeceğiz ama biz burada Inter'i nasıl yenelim abi? Bir sezon Real Madrid geliyor, bir sezon Inter geliyor. Yani artık gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de yine ümidimiz var ama işimiz tekrardan çok zor olacak. İlk maçta yine kendi evimizde, en azından deplasmanda olsaydı şöyle berabere kalır kendi evimizde turu geçerdik diyebilirdim ama şu anda rüzgar tam tersine doğru ilerliyor abi. Bakalım Inter'e karşı neler yapacağız. Şimdi simüle ettik, iki iki kaldık. Fena olmayan bir sonuç, yani ben yeniliriz diye tahmin ediyordum. Burada Rıdvan Yılmaz ve Edson Alvarez atmış gollerimizi. Inter bir sıfır öne geçmiş abi, geri dönmeyi başarmışız. Son dakikada Lautaro yine atmış. Beraberliği almışlar. Bakalım ikinci maç neler olacak. Tabii ki de hedefimiz Inter'i yenip çeyrek finale yükselmek ama bu iş İtalya'da gerçekten bence imkansıza yakın. Bakalım bir sürpriz yapabilecek miyiz abi? Şimdi simüle ediyoruz. Bir kez daha iki bir yenildik. Hakan Çalhanoğlu penaltı kaçırmış. Bize karşı gol atamamış. Di Marco atıyor gollerini. Diğer gol de Thuram'dan gelmiş. Bizim tek golümüz ise Rıdvan Yılmaz. O da bu rebuild'in başarılı isimlerinden bir tanesi oldu. İki sezonda da çok güçlü, yani kupayı kazanabilecek, finalde karşılaşmamız gereken rakiplere karşı daha ilk turlarda oynadık. Artık umuyoruz ki üçüncü sezonda birazcık kura şansı da bizden yana olur. Çünkü takımımız gerçekten fena performans sergilemiyor. Yani Atalanta'yı falan geçebilecek güçteyiz. Inter'le Real Madrid'le de başa baş oynuyoruz ama bakalım üçüncü sezonda neler yapacağız.
Evet, son sezonumuzda da Şampiyonlar Ligi fikstürümüz belli oldu. İlk maçımız Twente ile, bu defa nispeten kolay bir rakip. Ekim ayında Ferencvaros ve Bayer Leverkusen ile oynayacağız. Kasım ayında kendi evimizde Olimpik Lyon ve Kulüp Brugge maçlarımız olacak. Aralık ayında Bodo Glimt ve Ocak ayına bakalım Sporting Lisbon ile Borussia Dortmund. Gerçekten bu defa gruplarda bayağı bir şanslıyız abi. Hiç zor rakibimiz yok diyebilirim. Ama önemli olan gruplardan sonrası tabii ki de. Şimdi bir kez daha bir Ocak ayının sonuna doğru ilerleyelim. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağımızı çok merak ediyorum. Artık son şansımız. Abi resmen dejavu yaşıyorum. Geçen sezonki durumumuzla neredeyse aynı sıradayız. Bu defa yirmi ikinci sırada tamamlamışız. dokuz puan toplamışız. Bir türlü ilk sezondaki grup performansımıza yetişemedik. Burada yine güçlü bir takımla eşleşme ihtimalimiz var playoff'ta. Bakalım kim gelmiş? Arsenal gelmiş. Çıldıracağım artık abi, neden Arsenal geliyor? Burada Shakhtar Donetsk gelebilirdi. Atalanta vardı. Benfica, Monaco, P S V, Aston Villa, Sporting, Feyenoord, hepsini okeyiz. Ama bize gele gele Arsenal geliyor. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz, geçebileceğiz mi hiçbir fikrim yok açıkçası. Bu kura şansını bir türlü tersine çeviremedik. İlk maçta kendi evimizde kesin avantajlı bir skor almamız lazım. Oyuncularımız yine çok formda, bakalım neler olacak. Şimdi simüle ediyoruz. Aldığımız sonuç bir bir beraberlik. Aslında fena değil. seksen yedide gol yemişiz. Yoksa yenecekmişiz abi. Osimhen atmış bizim golümüzü. otuz üçte bir sıfır öne geçsek de Martinelli eşitliği yakalatmış Arsenal'a. Yapacak bir şey yok artık, her şey ikinci maçta deplasmana kaldı. Şu maçtan güzel bir skor alıp tekrardan son on altıya kalmamız lazım. İşimiz çok zor abi. Osimhen'e, Leroy Sané'ye, Kerem'e güveniyoruz. Şimdi simüle ettik. iki bir kazanıyoruz. Kerem Aktürkoğlu ve Rıdvan Yılmaz'dan gelmiş goller. Yine Martinelli atıyor Arsenal'da ama bu defa deplasmanda yenmeyi başardık Arsenal'ı. İnanılmaz bir sonuç. Bakalım bu defa son on altıda kim gelecek? Arkadaşlar artık ben bir şey demiyorum, yorum da yapmayacağım. Her şeyi size bırakıyorum. Bakın ilk sezon Real Madrid geldi kuradan. İkinci sezon Inter'le oynadık. Üçüncü sezonda rakibimiz bu defa Bayern Münih. Yani daha oynamadığımız zor rakip kalmadı gerçekten. Bayern Münih'ten önce de Arsenal'da oynadık. Yani artık diyecek bir şey bulamıyorum. Burada işi tamamen Allah'a bıraktık. Bakalım neler yapacağız Bayern Münih'e karşı. İlk maçta kendi evimizde ama açıkçası hiç ümidim yok. Yani doğruyu konuşmak gerekirse oyuncularımız da bayağı bir yorulmuş. Yine de simüle edeceğiz. Bakalım neler olacak. dört tane yedik Bayern Münih'ten. Yani buradan çevirme ihtimalimiz çok düşük. Yine de takımımız geri dönüşleri seviyor abi. Bakalım ikinci maçta neler olacak. Yine bir deplasman maçı ama bu defa fark bayağı yüksek abi. üç gol atmamız lazım en azından uzatmak için. Tabii ki de ümidimizi kimse bizden söküp alamaz. O yüzden simüle ediyoruz. Bayern Münih'e bu defa da iki bir yenildik. Olise atmış golleri, bizden Kubilay sonradan oyuna girip atıyor. Diğer golleri de Harry Kane'den gelmiş. Gerçekten burada tamamen kura şansı arkadaşlar. Yani daha düzgün Ekipler gelseydi daha ileri de gidebilirdik. Ama en azından yeni transferleri Şampiyonlar Ligi'nde düzenli son on altı oynayabilecek güçte olduklarını görmüş olduk. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. on bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.